Merhaba arkadaşlar. Ofis yazılımları dersimizin bu videosunda sizlerle PowerPoint programının dosya menüsüne bakacağız. Bir önceki videomuzda programa genel olarak bir bakış yaptık. Menüleri tanıdık. Sonra dosya menüsüyle başlamıştık. Dosya menüsünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onun için programımızı açıyoruz. Evet. Önceki videomuzda dosya menüsünde bilgi kısmına bakmıştık. Şimdi kaydet kısmıyla devam edeceğiz. Buna biz kaydet der demez zaten o menüyü kapatıyor ve varsa yaptığımız bir değişiklik dosyaya kaydediyor. Kaydet bu şekilde. Ve farklı kaydet var. Farklı kaydette de bu dosyamızın bu versiyonu duruyor. Başka bir konuma veya aynı konuma, aynı isimle veya farklı bir isimle, farklı bir uzantıyla yine dosyamızı kaydediyoruz. Yani dosyanın aslında bir kopyasını oluşturuyoruz. Şimdiye kadarki var olan kısmının bir kopyasını oluşturuyoruz. Adını değiştirebiliriz. Yanına bir iki bir şey yazabiliriz. İşte farklı bir versiyonunu istiyorsak. Yine burada çeşitli uzantılar var. Nedir peki bunlar? Şimdi ben geçen videomuzda size şunu söylemiştim. Demiştim ki bazı versiyonları var ki bu kaydetme biçiminin sadece sunu olarak açılıyor. Tasarım kısmı açılmıyor. İşte bazı versiyonları var. Daha önce geçmişte kullanılan, programı geçmişte kullanılan versiyonları 97-2003 yani PPT olarak kaydediyorsunuz. Bunu neden yaparız? İşte organizasyonda çalıştığınız kişilerde veya bulunduğunuz kurumda eski bilgisayarlar, eski yazılımın eski versiyonları varsa onlar da açabilsinler diye bu şekilde kaydedersiniz. İçinde makro varsa PPTM olarak kaydediyoruz. İşte bu oluşturduğumuz sunuları PDF olarak kaydediyoruz direkt. Burada var. Yıldız.pdf olarak kaydediyor. XPS, PowerPoint şablonu. Bu arkadaşlar şöyle kullanılıyor bu. Nasıl biz işte aç dediğimizde veya yeni dediğimizde şablonlar geliyor. Orada çeşitli tasarımlar var. İşte yine o şekilde kullanılmasını istiyorsak PowerPoint şablonu olarak şey yapıyoruz, kaydediyoruz. Tema, ofis teması olarak kaydetme. PowerPoint gösterisi. İşte size söylemiş olduğum bu. Bu şekilde kaydedersek, şimdi ofis yazılımları 2 diyorum ve PowerPoint gösterisi olarak kaydediyorum bunu ben. Nereye kaydedeceğiz arkadaşlar? İşte göz at diyoruz. Belgelerin içerisine kaydediyorum bunu ben. Şimdi artık bu PowerPoint sunusu olarak kaydedildi. Ben bunu kapattığımda arkadaşlar, tekrar tıkladığımda bunu artık yani Ofis yazılımları 2'yi kapatıp tıkladığımda artık bu dosya, bu tasarım kısmı açılmayacak ve direkt karşımıza sunum modu gelecek. Bakalım, şimdi bunu kapatıyorum bir.
Ve şeyi açıyorum. Belgeleri açıyorum. Bilgisayarın belgelerine geliyorum. Ofis yazılımları 2 yazıyor. Bunu çift tıklıyorum. Bakın karşımıza direkt bu sunum kısmı açıldı. Tasarım kısmını görmedik bile. Ve sunum kısmında ilerliyoruz. İşte slide bittiğinde burada gösteri bitti. Çıkmak istiyor musunuz diyor bize. Peki niçin kullanılır bu? Yani ofis yazılımları bu sadece sunum kısmı niçin kullanılıyor? Yani neden biz bu şekilde kaydediyoruz? İşte yani bir işte sunumunuz hazırladık sunumu ve işte üzerine değişiklik yapılmasın, bu tasarım kısmı bu şekilde kalsın, İçine farklı bir şeyler eklenmesin. Sunumunuzu korumak istiyorsunuz. Orada sizin adınız geçiyor, sizin firmanızın adı geçiyor. İçerisine farklı bilgiler eklenmemesi için, sunumun güvenliği için hem insanlar onu izleyebilsinler, görsünler o bilgileri, hem de düzenleyemesinler istiyorsanız eğer o sadece işte sunum kısmı, sunum modu olarak da kaydedebilirsiniz. Bu farklı kaydette onu seçebilirsiniz. Bu işte sunu gösteri olarak kaydetmek o şekilde oluyor arkadaşlar. PowerPoint gösterisi PPSX olarak kaydetmiş oluyorsunuz. Yine diğer kayıtlar da var. İşte direkt bu PowerPoint dosyanızı direkt MPEG yani film olarak kaydedebilirsiniz. Bu da bir film versiyonudur. Windows Media videosu diyor. Resim olarak kaydedebilirsiniz ve resim şeyleri var burada, versiyonları var gibi. Bunlar bizim kayıt versiyonlarımız. Farklı kaydet öyle. Adobe PDF olarak kaydet diyorsunuz. Yani burada işte 3 tane sayfamız var. Yine belgelere ofis yazılımları PDF olarak kaydediyorum. Şimdi PDF Maker'la dönüştürüyor o dosyayı. Dosya işte bir açıldı. Ofis yazılımları kısmı geliyor. Burada ofis yazılımları kısmında da belgem şu an takıldı. O kaydetmiş olduğunuz sunuyu görüyorsunuz arkadaşlar. Belgelerimden bakalım tekrar. Şöyle değiştirme tarihi yapalım. Bu şekilde PDF haline gelmiş oluyor dosyanız. Yani sadece okunacak bir belge ise bu, onu PDF haline de getirebilirsiniz. Farklı kaydet ve Adobe PDF olarak kaydet. Böyle zaten farklı kaydetin içinde de burada var PDF olarak kaydet ama direkt menüde de Adobe PDF olarak kaydet var. Yani bir diğer kısım yazdır kısmı. Şimdi sunum, bu aslında bir sunum programı. Yani sunuma yönelik. Ama yani bu hazırlamış olduğunuz bu dokümanı sunacaksınız ve siz de sunarken elinizde bir yazı olsun istiyorsanız takip etmek için, yani o sunumu yaparken bilgisayar başında durmuyorsunuz, bilgisayar başında oturmuyorsunuz diyelim ki ve hatırlamak istediğiniz yerler var. Veya paylaşacağız, yani doküman olarak paylaşacağız, bunu yazdırmamız gerekiyor.
Orada kullanıyoruz bunu. Aşinayız Word'den kaç kopya yapacaksak burada o yer alıyor. Kopya sayısını arttırıyoruz. Burada yazıcımızı seçiyoruz arkadaşlar. Yani için benim işte kayıtlı bilgisayara bağlı bir yazıcı olmadığı için direkt PDF yazıcı, yani PDF'e dönüştürüyor. Ama burada daha önceden bağlanmış olduğum ama şu an bağlı olmadığım yazıcılar var. Bunu da işte bağlantı noktası gösteriyor. O da orada yer alıyor. Burada da yazıcımızı seçiyoruz ve yazıcının özellikleri var. Şu an bu PDF yazıcı olarak geldiği için çok fazla bir özellik gelmiyor. Ama işte çevrim dışı bunu seçip de yazıcı özellikleri deseydim eğer, bu yazıcının işte dikey mi yatay mı, işte her yüze tek sayfaya mı, yazıcının kendisinde özellikle işte şey varsa, işte önlü arkalı yazdırabiliyorsa buradan onu seçersiniz. Burada kağıt kısmında kağıdımızın boyutunu işte ayarlıyoruz. Grafikler işte nasıl basılacak. Gelişmiş kısmında filigran var mı? Burada işte direkt Word'de görmüştük. Değil mi? Filigranları filigran ekliyorduk. Burada da istersek filigran ekleyebiliyoruz. Burada buradan ekliyoruz yani direkt arkasına. İşte yerleşim gibi özellikler burada mevcut. Yazıcı ile ilgili olan özellikler geliyor burada. Bunu kapatıyoruz. Sonra işte yine şu an bizim 3 tane slaytımız var burada ama şey de olabilirdi. Yani işte çok fazla slide olabilirdi ve belli aralıktaki slaytları yazdırmamız gerekebilirdi. Yine onu ayarlıyoruz. Burada tüm slaytları yazdır. Geçerli işte sadece geçerli slide yazdır dersek bir slide yazdırıyor. Ama bir aralık da belirtebiliriz. Özel aralık girelim. İşte sadece 1,2 yaparız. Birinci ve ikinci slaytları yazdırmış olur. Böyle olduğunda. Bir güzel bir özellik daha var burada. İşte slaytları, çok fazla slaytımız var. Mesela 60 tane slaytımız var ama bunları biz biraz küçültmek istiyoruz yazdırırken. Diyoruz ki ya aslında bir sayfaya işte 4 slide mi yazdırsak yoksa 8 slide mi yazdırsak, nasıl ayarlasak bunu? Siz kendiniz onu ya resim olarak alıp şey yapabilirsiniz, işte Word'e kopyalayabilirsiniz ama burada onunla uğraşmanıza gerek yok. Ne var? İsterseniz bir slayda işte bir sayfaya 4 slide, 6 slide, 9 slide gibi şey yapabiliyorsunuz. Ayar var. Kendiniz bunu seçerek çok fazla slaytınız varsa daha az sayfa kullanmak için bu özelliği kullanabilirsiniz. Bunu işte alt hem dikey hem de yatay versiyonları var. Yani 6 tane slide yazdıracağız ama işte sayfalar dikey mi olsun yatay mı olsun, nasıl istiyorsanız onu seçiyorsunuz burada. Ve kendisi ölçeklendiriyor. Ölçeklendir seçtiğiniz vakit kendisi ölçeklendirmiş oluyor. Yine önlü arkalı yazdırmak için olan ayarımız burası bizim. Harmanlanmış şöyle. Zaten rakamlara baktığınızda anlayacaksınız arkadaşlar.
Birden fazla kopya alırken kullanıyoruz burayı. Birden fazla kopya alırken diyoruz ki harmanlanmış olursa işte 3 tane slide'ımız var bizim. 1 2 3 yazdır. Sonra 1 2 3 yazdır. Harmanlanmamış olursa birinci sayfayı işte 3 kez yazdır. İkinci sayfayı 3 kez yazdır. Üçüncü sayfayı 3 kez yazdır. Bu. Yazıcıdan nasıl çıkmasını istiyorsanız, birden fazla slide alırken yazıcıdan nasıl çıkmasını istiyorsanız o zaman kullanıyorsunuz bunu. Bir de şu var burada. Genellikle sunumda işte resimler olur, şekiller olur, grafikler olur. Ve işte bunları yazdırırken renkleri bu şekilde kalsın mı, gri tonlamalı mı olsun, yoksa sadece siyah beyaz mı olsun? Ve mesela Word'de bu özellik yoktu. Siz Word'de renkli yazılar varsa veya ama yazıcınız renkli değilse renksiz çıkartıyor direkt o. İşte burada yazıcımız renksiz. Tabi renkli seçince renkli çıkartmayacak ama işte yani tonunu değiştirsin mi yoksa sadece siyah beyaz mı olsun? Ne olur gri tonlamalı dediğimizde şöyle oluyor arkadaşlar. Farz edelim ki bir resim ekledik. Resme de çeşitli işte renkler veya grafik ekledik. Çeşitli renkler var. Orada gri tonlamalı dediğimizde açık renkler, beyaz ve işte koyu renkler arasında farklı tonlar yaratarak aralarında yine o grafiği anlamanızı sağlayacak bir özellik, yani tonlarını değiştirerek onu anlamanızı sağlıyor. Gri tonlamalı bu. Bu şekilde oluyor. Alt bilgi, üst bilgi şu an için slide'a biz eklemedik ama direkt buradan da düzenleyebiliyoruz. Bunu o kısım geldiğinde bakarız. Alt bilgi, üst bilgi kısmına o zaman bakarız. Paylaş kısmı arkadaşlar, belgemizi buluta kaydettiğimizde paylaşabiliriz. Arkadaşlarımıza buluta işte kaydederek yapabiliriz. Drive'a kaydederek veya e-posta olarak gönderebiliriz direkt. Bunu ek olarak gönder. Birisine e-posta göndeririz. Bunu ek olarak gönder. İşte bunu PDF'e çevir, ek olarak gönder gibi. Yine PDF'e gönderme var burada. Veya çevrim içi sun. Burada arkadaşlar çevrim içi sun dediğinizde de bunu sizin işte hesabınızla bağlantılı kısma direkt göndermiş oluyor. Ve link veriyor size. O linki işte burada bir link veriyor. Bu linki siz kopyalayıp paylaştığınızda sunuyu başlat diyeceğiz tabi. Arkadaşlarınıza bu linki gönderdiğinizde, kurumdaki diğer insanlara bu linki gönderdiğinizde onlar sunumu internetten de işte bu halini görüyorlar. Paylaşmak bu şekilde oluyor. Dışarı aktar kısmı biraz önce farklı kaydette de gördük aslında bunları. Burada da var işte video oluştur, işte CD olarak yazdırmak için, PDF olarak yazdırmak için özellikler var burada. Bunlardan herhangi birini seçtiğinizde işte videoyu seçtik. Hangi çözünürlükte video oluşturacağız? Onu seçiyoruz.
İşte her slaytta ne kadar süre duracağını oluşturuyoruz. Nerede kullanırız bunu arkadaşlar? Mesela şeylerde fotoğraflardan bir sunu hazırladıysak mesela bu sunuyu böyle film olarak kaydedebiliriz. Yani movie olarak bir şey olarak, video olarak kaydedebiliriz. Sadece fotoğraflar vardır veya fotoğraflar ve yazılar vardır. Ve bu bir tanıtım için yapılıyordur. Her slaytta işte koyduğumuz yazıya göre, fotoğrafa göre 3 saniye dursun, 5 saniye dursun, 10 saniye dursun. Bunu ayarladığınızda ve video olarak kaydettiğinizde artık işte 10 sayfanız varsa 5 saniye derseniz 5 dakikalık bir video dosyası elde etmiş olursunuz. Kendisi o her slaytta 5 saniye durup ilerleyecek. Bununla çok işte sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor ve burada çözünürlüğü de ayarladığınızda artık paylaşılabilir bir videonuz oluşmuş oluyor. Dışarı aktar da bu şekilde. Kapat dediğimiz vakit işte bunu devam edersem bunu işte bağlantısı kesilecek gidiyor. İşte şeye kaydetti, eğer kaydettiysek, yani buluta falan kaydettiysek şimdi iptal edelim, dosyamızı kaydetmeyelim. Çünkü en son biz çevrim içi olarak paylaş dedik. Onun için burada çevrim içi sun kısmı geliyor arkadaşlar orada. Evet. Ve hesap kısmına gelelim. Şu an için benim hesabım burada var. İşte bir hesabım burada, okul hesabım var. Bir de arkadaşlar farklı bir okuldan almış olduğum e-postayla işte bir hesabım daha var. Onlar arasında geçiş yapabiliyorum. Hesaplarımı yönetebiliyorum. Lisans bilgilerini işte neleri kullanabileceğim burada, bu hesapla neleri kullanabiliyorum, bu hesapla neleri kullanabiliyorum, onları söylüyor. Yine güncelleştirme seçenekleri var. İşte varsa güncelleştirmeleri denetlemek istiyorsanız şimdi güncelleştir dersiniz. O denetler veya burada işte kapatabilirsiniz. Güncelleştirme yapmasını istemiyorsanız kapatırsınız. Yani internet bağlantınız sınırlıdır, kısıtlıdır. Telefon üzerinden paylaşıp giriyorsunuzdur belki bilgisayara veya bu program veya telefondan kullanıyorsunuzdur. O zaman arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Onları kapatabilirsiniz. Burada şeyi söylüyor. PowerPoint hakkında işte bilgi veriyor. Yenilikleri söylüyor. Yeniliklere bakabiliyorsunuz. Bağlamış olduğum drive'lar var. Drive hesaplarım var. Bunlar işte burada yer alıyor. Ve işte arka planı değiştirmek istiyorsam, ofis temasını değiştirmek istiyorsam onlar da burada var. Kendimle ilgili yapabilecek olduklarım da burada işte hakkımda, fotoğrafı değiştir gibi. Bunlar da arkadaşlar orada yer alıyor.
Bunları değiştirebiliyorsunuz. Geri bildirim şöyle, işte bu programı kullandınız, beğendiyseniz gülümseme gönder diyorsunuz. Burada işte buraya yazıyorsunuz ve beğendiğiniz özelliği sayfayı gönderebilirsiniz. Bir görüş bildiriyorsunuz veya olumsuz bir şey de söyleyebilirsiniz. Veya bir öneriniz olabilir. Mesela biraz önce gördük ya biz bir işte gezi şablon oluşturmada baktığımızda bir tur atın dediğinde o slaytlar arasında gezerken işte yürütü yanlış yazmışlardı. Onunla ilgili bir geri bildirimde bulunabilirsiniz. Yani bu kelime işte yanlış çevrilmiş diyebilirsiniz. Yanlış oluşturuluyor diyebilirsiniz. Onunla ilgili bir öneri gönderebilirsiniz burada. Evet, seçenekler kısmına geldik. Arkadaşlar seçenekler bu Word'ün bir görünümüyle ilgili, menülerle ilgili değişiklik yapabileceğiniz yer burası. Şöyle genel kısmına baktığımızda burası hem burada görünümler var. İşte kullanıcı adı, bunun işte baş harfleri, bu kopyayı işte özel oluştururken biz şeyi kaldırdık ya biraz önce, yazar kısmını kaldırdık. Şurada onun içinde o kısım öyle geliyor olabilir. Şöyle bakalım bir bilgi kısmına bakalım. Bakın burada yazar yok. Onun için orada bu seçenekler kısmında burada şu an benim adım işte kullanıcı adı Sinop Üniversitesi olduğu için bu şekilde gözüküyor. Denetleme kısmı işte belgede hangi dilde denetlenecek, hangi yazım yanlışlara bakılacak, onlar var burada. Kaydet kısmı bizim için önemli. Kaç dakikada bir kaydedeceği önemli. Özellikle Drive kullanmıyorsanız, yani dosyanızı sürekli olarak otomatik olarak internete kaydetmiyorsanız ve bilgisayarınızda bir ek bir güç kaynağı yoksa o zaman arkadaşlar bu dakikayı azaltırsınız. Biraz otomatik olarak daha işte 1 dakikada bir, 2 dakikada bir bilgisayarınızda dosyayı kaydeder. Çünkü arada siz kaydetmeyi unutabilirsiniz dosya üzerine çalıştırırken ve aniden işte elektrikler kesilebilir, bir şey olabilir. O zaman bu son kaydedilen dosyanızı, kurtarma dosyanızı açarsınız ve çok bir şey kaydetmemiş olursunuz. Onun için burayı değiştirebilirsiniz. Otomatik kurtarma bilgileri, o otomatik kaydetme biçimini değiştirerek. Nereye kaydedeceği var burada. İşte dosyanızın konumu, şablonların konumu, onlar yer alıyor. Bunu işte paylaşırken bu uygunluğu koru gibi bir şey var burada. Ön bellek ayarları yine işte dosyaları belge ön belleği içinde tutma süresi, kaç gün belge ön bellekte duracak onu söylüyor. Dilimiz Türkçe. Bunu isterseniz işte ekstra farklı diller buraya ekleyebilirsiniz. Yazım denetiminde ve seslendirmede bu dilleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bu eklediğiniz diller burada Olmayabilir. Bilgisayarın denetim masasında bunu bir önceki videomuzda göstermiştim. Denetim masasında işte o dil paketi yoksa seslendirme yapmıyor. Hem o seslendirme için hem de şey için, yazım denetlemesini yapabilmesi için işte bu dilleri öyle buraya eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela bu işte kullanılamıyor diyor. Niye? Çünkü biz bu dili indirmedik. Bunu nereden indirmemiz gerekiyor? Denetim masasına gireceğiz. Bölge ve dil seçeneklerinden indireceğiz. Erişim kolaylığı. Yine işte erişebilirlik denetçisinde söylediğimiz şey arkadaşlar. Neler yapacağı orada. Bizim için burada önemli olan noktalardan biri şeridi özelleştir. Burası önemli. Şeridimiz arkadaşlar, bu menümüze biz şerit diyoruz. Ribbon görünüm, şerit görünüm. İşte bu şeritte neler, hangi menüler yer alacak? O menülerin altında neler yer alacak? Onlar burada var hepsi. Onların nasıl gözükeceği, yani hangilerinin olacağı, hangilerinin olmayacağını burada siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Mesela burada kayıt gözükmüyor şu an burada. Diyorum ki kayıt da gözüksün. Onu da tıklıyorum. Geliştirici de gözüksün istiyorum. Onları tıklayıp tamam dediğimde yeniden başlatmam gerekiyor dedi. Şimdi bir çevrim içi yapıyorduk biraz önce. Ondan kaynaklandı. Şurayı kapatalım ve arkadaşlar dosyamızı biz zaten geliştirici buraya geldi. Dosyamızı açıp kapattığımızda işte o kaydet menüsünde göreceğiz. Geliştirici kısmı çok işte sizin kapsamınızda değil arkadaşlar bu menü. Onun için burada zaten genellikle insanlar, yani normal kullanıcılar, ofis kullanıcıları çok fazla kullanmadığı için orada yer almıyor. Yani seçenekler kısmında şeridi özelleştir söyledik. Geliştiriciyi bunları kaldırabiliriz. İstersek tabii bunların altında gözükmesini isterseniz de kullanmak isterseniz bunları tıklarsınız. Bunların haricinde de yine farklı işte bir menü oluşturmak istiyorsanız da siz burada işte yeni bir sekme oluşturursunuz. Bu sekmeye işte bir ad veririz. Buna işte kendi sekmem diyorum. Ve bunun işte bir simgesi olsun. Tamam dedim arkadaşlar. Bunun altında bir grup oluşturuyoruz. Yeni grup diyorum. Buna da işte isim verelim bir. Diyelim ki işte kısa yollar. Kendim çok sık kullandığım işte menüleri buraya, menü özelliklerini buraya ekliyorum böyle. Bunları çok sık kullanıyorum. Onun için burada yer almasını istiyorum. Böyle bir kendimin bir sekmesi var. İşte yeni özel sekmemiz. Bunu tamam dediğimizde bakın burada yeni sekme yer alıyor. Altında oluşturmuş olduğum kısa yollarda burada. Hangi özelliği eklediysem hepsi burada yer alıyor arkadaşlar. Böyle çok sık kullandığınız özellikleri kendiniz bir menü haline getirebilirsiniz. O menü altında çalışabilirsiniz. Yani o işte menüler arasında gezmektense tek bir menü altında çalışabilirsiniz. Kolaylık sağlar.
Yani hızlı erişim araç çubuğuna. Hızlı erişim araç çubuğu şurada yukarıda arkadaşlar, hemen otomatik kaydetin yanında yer alan kısım burası. Şimdi Word'de de vardı bu. Burada sadece ne eklenmiş? Bu işte sunum programı olduğu için işte bunu sunumu başlatmak için olan kısa yol eklenmiş. Çünkü en sık o kullanılır. Yani tasarlarsınız, arkasından da sunarsınız, tıklarsınız, sunarsınız. O kısa yol eklenmiş oraya. Burada var. Baştan başla. Burada yine gözükmesini istediğiniz diğer özellikleri de mesela animasyonu çok sık kullanıyorsunuzdur. Buraya eklersiniz. Animasyon stillerini eklersiniz. Animasyonla ilgili gibi. Sonra yine şöyle diğer tüm komutlar diyelim ve diğer özelliklerine de buradan bakıyorsunuz. Varsa istediğiniz mesela zamanlamada sık kullanılır. Onu da eklersiniz ve tamam dersiniz. Buraya eklediğimiz hızlı erişim araç çubuğuna eklediğimiz diğer özellikler de buraya gelir arkadaşlar. Hızlı erişim araç çubuğu da burası ve dosya, seçenekler, hızlı erişim araç çubuğu menüsüyle buraya erişebiliyoruz. Evet, dosya menüsü bu şekilde arkadaşlar. Neleri gördük dosya menüsünde? Şöyle bir toparlayacak olursak eğer. Önce işte girişle başladık, yeniyle başladık. Nasıl yeni bir boş sayfa sunum oluşturabileceğimizi burada gördük. Şablonları gördük. Şablonları işte nasıl şablonlar içerisinde arama yapacağımızı gördük. Arkasından aça baktık. Daha önce bilgisayarımızda kullanmış olduğumuz dosyaları işte buradan açabiliyoruz. Onların konumlarına nasıl bakabileceğimize baktık. Drive'a kayıtlıysa eğer, buluta kayıtlıysa dosyalarımız işte onlara nasıl erişiyoruz? Veya benimle paylaşılan bir dosya varsa ona nasıl erişebiliyoruz? Onlara baktık. Bilgi kısmı bizim için önemli. Gerçekten. Yani hem dosyamızı işte korumak istiyorsak nasıl koruyacağız? Koruma yollarımız neler? Onlara baktık. Belgemizin özelliklerine baktık. İşte sürüm geçmişi varsa Drive'a kaydedilmiş daha önceki versiyonlar, onlara baktık burada. Sonra geldik kaydet ve farklı kaydete. Farklı kaydette burada kayıt versiyonlarına baktık. İstersek bu işte dosyayı resim olarak kaydedebiliriz, GIF olarak kaydedebiliriz. Onu gördük veya sadece sunum olarak kaydedelim ve işte bunu arkadaşlar şey yapmasın, yani paylaştığımız kişiler tıkladığında direkt açılsın. Tasarım kısmını görmesinler. O şekilde kaydetmek istiyorsak ne yapmamız gerektiğini gördük burada da. Farklı kaydet kısmında. PDF olarak kaydetmeyi biliyorduk zaten. Sonra yazdır kısmına baktık. Hem yazıcı özelliklerine nasıl bakıyoruz? Kopya adeti, yazıcı özellikleri. Sonra bir slayta birden fazla yazdırmak istersek nasıl yapacağımızı gördük burada bu pencerede.
Ve bu renkli, gri tonlamalı, yalnızca siyah beyaz nedir? Bunların arasındaki farklar nelerdir? Bunlara baktık. Sonra paylaşma kısmına geldik. Paylaşma kısmında işte çevrim içi sun dedik. Orada o bizim için işte onu Microsoft'a yüklüyor ve bir link oluşturuyor. Bir bağlantı adresi oluşturuyor bizim için. Ve onu oluşturduğunda işte onu nasıl paylaşacağız, onu nasıl izleyecekler, onları söyledik. Dışarı aktarma kısmında bu video oluşturma sık kullanılan bir özelliktir. Çok işe yarar. Buna baktık. Hangi özelliklerde bu videoyu oluşturacağız? Slaytlar arasında kaç saniye kalacak? Çözünürlük ne olacak? Gibi bunlara baktık arkadaşlar. Veya işte CD için paketle dediğimizde yine bunu CD'ye yazdırıyor. Otomatik olarak bilgisayarınızın CD sürücüsü varsa CD'ye yazdırıyor. Onu söyledik. Bu PDF'i farklı kaydetme kısmında da söylemiştik zaten. Sonra hesap kısmına baktık. Hesabımızda işte neleri kullanabiliyoruz? Lisansımızda neler var? Güncelleştirmeler nasıl oluyor? Nasıl kapatılıyor? Onları gördük. Geri bildirim nasıl çalışıyor? Geri bildirimde neler yapabiliriz? Onlara baktık. Seçenekler kısmına geldik. Seçenekler bizim için işte en önemli kısım kaydetme mesela bizim için önemli. Şeridi özelleştir, hızlı erişim araç çubuğu, bunlar sık kullanılan özellikler. Bunları detaylıca gördük arkadaşlar. Diğer kısımlara da bir göz gezdirmiş olduk. Evet, bu videomuzda da arkadaşlar dosya menüsünü bitirdik PowerPoint'te. Bir sonraki videomuzda PowerPoint'te giriş kısmına bakacağız. Girişle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.